Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otobüs oynuyor, oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir tane e, kardeşimiz demiş ki bana e, a, e, Enes dedi, otobüs oyunu oyna dedi. Ben de dedim tamam dedim. Ya kardeşlerim siz e, demiyorsunuz ki, deseniz ben bir sürü oyunlar oynayacağım daha. Neyse, ona, ona da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. E, kanalıma abone olduğu, olduğu için ve like attığı için. Like atmayı bilmiyorum ama neyse. Ee, şimdi arkadaşlar oyunumuza geçelim. Burada e, otobüsümüzü birazcık modifiyeledim. Otobüslerimi göster. Bakın arkadaşlar, birazcık modifiye yaptım. Ama iç, iç kısımlarını hiç iyi bir şey yapmadım. Şimdi bugün terminalden e, şey alacaktık. Ülke falan alacaktık da dokuz elmasım e, altınımız var. On olsaydı alacaktık. Şimdi baksak şuraya terminallere. Bakın arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Bakın. Avustralya var, Azerbaycan var. Allah, her şey var. Vay abi, abi adamlar güzel şeyler yapmışlar ya. Niye seçemiyoruz ki buradan? Şehir olarak. Neyse. Şimdi seferlere gelirsek. Onayla. Dur. Dur. Biletler elli dokuz değil. seksen seksen beş gibi bir şey yapalım. Ha, seksen dört oluyormuş. C C. Oğlum niye mesaj geldi kimden? Saati bir ayarlayamadım ya. Gece iki olsun. Oyunumuza girelim, geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an oyunumuza girdik. Otobüsü, otobüsümüzü şey yapalım. Buradan iç kameraya geçelim, çıkalım. Gidelim. Girelim. Koltuk ayarım gene öyle duruyor. Tamam, durmuyor. Koltuk ayarı, aç kapıyı. Şöyle. Bak birazcık yakınlaştır. Heh, tam böyle. İyidir böyle. Şu şeyi kapatabilirsem.
Şimdi arkadaşlar bu video en az on like gelsin. Hadi arkadaşlar, size güveniyorum. Hadi bakalım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Aha, hemen oldu tekte. Şunu açalım bagajı falan.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Hadi atlayalım. Geçin hadi.
Zoomshares iyi yolculuklar diler.
Size güzel bir otobüs yolculuğu yaptıracağım. Hadi bakalım. Satılan bilet yirmi. Otobüsteki yolcular yirmi.
Rota oluşturuldu.
Gene okuyamadım. Dur ya. Birazcık şöyle. Heh, tam böyle. Hadi hadi. Manevra, manevrası iyi ya bu otobüsün de. Dolmuş diyelim.
Rota oluşturuldu.
Oluşturursun bir zahmet. Şunu kapatalım. Şimdi bunun açlığı doksan dokuz. Tamam, aç diyelim ya şimdilik, hadi bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya en az on like gelsin. Şimdi abi bu oyunu da güzel yapıyorlar ya, yemin ediyorum. Çok güzel bir oyun bu. Bunun arkadaşlar yeni çıkan bir versiyonu mu ne var? Bunun otobüs simülatörün değil de. Memnun değil. Ya neden ne memnun değilsiniz ya? Allah Allah, neyse. doksan beş ya, ne oluyor sanki? Bak boşu boşuna indirdiler bak şeyi. Neyse. Arkadaşlar e, bunun bir tane tır oyunu vardı ya hani. E, bilirsiniz, onun videosunu da çekmiştim arkadaşımla beraber. Onun bir tane daha versiyonu çıkmış. İsterseniz onu da çekebilirim. Yükleyip bir gigabayt yüz megabayt. bir gigabayt ama yüz megabayt. Bir de otobüs çok rahat değil ama yine de idare eder. <laughs> Tabii ya, daha yeni başladık. Hemen şöyle Travego, Treva, Travego mu alacağız? Mercedes. Allah Allah. Bu da bunlar da. Şimdi kaçla gidiyoruz? Hadi bakalım. Wi-Fi bağlantısı alamıyorum. Her otobüste Wi-Fi gerekiyor. Yani her otobüste Wi-Fi e, almanız mümkün değil ya. Ben bir kere e, bizim Antep var.
Sağdan çıkın.
Antep'e gidiyordum. Giderken Wi-Fi vardı ama otobüste gelirken yoktu. Ya her zaman da Wi-Fi olacak değil ama. Siz de oyun diyesin, ne yapalım?
Otobüs niye sallanıyor ya? Bas bas bas. Şuradan şarkı da açalım. Bir radyoyu bakalım. Neyse boşver radyoyu. Düz basacağım ben burada. Düz yol. Açmayalım. Bas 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 bas. Arkadaşlar bir tane video izlemiştim. Ee, onda otobüs otobüsün lastiği patlıyormuş. Anlayamadım nasıl bir olay ama varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Gerçek mi bilmiyorum ama. Hadi bakalım. Ha, bu arada var ya, bu otobüs oyunu da çok güzel yapıyorlar ya. Zux Game güzel oyunları var Zux Game'in. Arkadaşlar başka zaman e, P U B G, P U B G Mobile, P U B G Lite oynamamı isterseniz hemen aşağıya yoruma like at, e, yoruma niye like atıyorum ya? E, video like atmayı ve abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yoruma belirtin ki ben de haberdar olabileyim. yüz onla gidiyor vay. Güzel. İyi gidiyormuş. Ben şuradan bir makas yapayım da geçeyim şuraya. Polis var. Polise çarparsak bizi tutuklar, hapishaneye götürür. Ya abi bak kaç kere dedim bak. Vay, Türk, Türk bayrağımız var. Selam olsun sana. Ay, bak. Vay abi. Burada da var. Vay kurban oldum vay. Şimdi bayrağımı, bayrağınızı sevin arkadaşlar. Allah bize çok güzel bir bayrak vermiş. Ondan on bayrağı şey yapmayalım. Kötü davranmayalım. Ben çok severim bayrağı. Bizim Türkiye'nin bayrağını. Kurban olurum hatta. O şehitlerimizin şehitlerimizin kanıyla yapılmış bayrak. Buradan şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Duygusala bağladım bir an. Niyeyse. Neyse yolumuza bakalım. Burada da var Türk bayrağı. Bu simülatör Zux. Öyle geçip gidiyor. Neyse. Hmm. Bu arada dağlardan geçiyoruz. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Aa, İstanbul Köprü. Biraz da dıştan gidelim hadi. Bu arada arkaya da Enes yazdırdım. Güzel oldu bence.
Arkadaşlar daha fazla böyle e, otobüs simülatör videolarının gelmesini istiyorsanız yoruma yazın ve like atmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Bu video en az on on beş like gelsin arkadaşlar. sekiz, yedi yok yedi olmasın arkadaşlar. yedi de olsun, hadi altıyı kabul etmem. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Daha fazlası gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada yüz, yüz ona gidiyor ha. İyi gidiyor. Ya şimdi ben bunlara makas atamam. Dur. Şu şeyi kapat. Bas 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 bas. Yarış yapıyor sanki koskoca otobüsle. Ben sizi şuradan bir sollasam. Vay vay. <laughs> Ne güzel solladım. Ben mazotumuz daha var. Hiç yakmıyor bu da, anlayamadım. Niye yakmıyor ki? Neyse, tam yüz dört kilometremiz kaldı arkadaşlar. Lan Ford muydu bu? Aynen Ford. Drift ata ata gidiyorum. Kaçta gidiyorum? yüz on iki. yüz iki. Ne yüz on iki? Yemek yeme şeyi var. Orada duracağım. Abi sesleri acayip çok iyi ayarlamışlar. Ben o olayını çok sevdim. Otobüsün seslerine bak abi, acayip güzel. Ya ben çarptım mı şu anda? Hadi yiyin gelin. Park edemedim. Tamam şimdi park ettim.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Hadi.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz. Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Hı hı.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Vay, otobüsümüz güzel bu arada. Binin binin binin. Kapıyı kapat. Şimdi şöyle al. Biraz da işten gidelim.
Abi sesleri acayip çok iyi ayarlamışlar. Ben o olayını çok sevdim. Çok güzel olmuş abi. Oyun acayip güzel yapmışlar. Ben şu an hayran kaldım oyuna. Arkadaşlar bu video birazcık öbürkü video falan benzedi ama e, kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle altınım yok. dokuz tane altınım varmış. on tane olsa yabancı ülkelere falan da giderdik ama yani Türkiye haritasını göremedim şu an. Şu anlık göremedim. Şimdi sağdan dönmeyecek herhalde. Tamam.
Sağdan çıkın.
Tamam. Son altmış beş mi ne? Öyle bir kilometremiz kalmış. Hayır, hayır, hayır. Abi acayip güzel manevrası. Şimdi hadi bakalım. Gidelim yolumuza. Hadi arkadaşlar bekliyorum sizden. Tam on beş. on beş like bekliyorum. on beş ya da on. Bekliyorum. M- muavin. Muavin miydi? Heh. Muavin ne arıyor? Ara. Tüh. Kaç olmuş? doksan iki. Ay ay. Muavin sana bakacağım diye. Bak beni kızdırıyorsun ha. Muavin hiç gebermiyorsun ha sende. Hiçbir sallantı olmuyor mu? Ben de niye durmadan ağaca bakıyorsun? Havalimanı mı bura? Ne burası? Havalimanı gibi bir şey. Hadi bakalım. Radyolarda ne varmış ya? Ben o radyoyu merak ettim. Aç radyoyu. Türk la, Türk şarkı. Ana. Abi güzel şarkılar var ya. Vay, Arabesk. Var mı Arabesk? Vay, güzel şarkılar var arkadaşlar. Beğendim ben. Tam on üç kilometremiz kaldı bu arada. Mazot nerede? Tamam, zaten geldik. Artık buradan şöyle dışarı çıkalım.
Geldik arkadaşlar. Tekirdağ mı ne? Kocaeli. Tekirdağ mı Kocaeli mi bilmiyorum. El freni.
Varış noktasına ulaştınız.
Tamam biliyoruz, uğraştık. Şurada drift yapabiliyor mu? Vay yapıyor. Vay güzelmiş. Bizim şoföre bak. Ne yaptık biz de buraya? Ana. Şöyle biraz daha düzgün alırsak. Heh, dur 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 dur.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Daha önce hiç bu kadar rahat seyahat etmemiştim. Arabayı iki çar otobüsü iki çarpınca öyle demiyordun ama.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Şimdi tam süre on iki dakika on dokuz e, saniyede gelmişiz. Seferimiz Tekirdağ'dan Kocaeli'ye gelmişiz. Gelir bin altı yüz yetmiş sekiz, gider yüz altmış sekiz. Kalan para e, bir, bin beş yüz on bir. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Bütün yıldızları ver. Tamam. Kastı ve çıktı. Hadi bakalım. Reklam mı giriyor? Reklam bittiğinde yeniden geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar reklam bitti, yeniden geldim. Ee, arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de bildirim e, dedim zaten. Arkadaşlar şu yandaki Truck Simulator Ultimate diyor ya sağda. Sağ altta. Onu indirmemi istiyorsanız arkadaşlar on beş, on, on ya da on beş like gelirse gelirse indireceğim arkadaşlar. Sizin de yorumunuza bağlı. Arkadaşlar başka bölüm, bölüme görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.